Kenan Bey merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teklifinizi düşündüm.
Ve kararınızı verdiniz.
Her şey sizin istediğiniz gibi olacak.
Siz beni mutlu ettiniz. Pişman olmayacaksınız.
Tamam. Mes.
Alayım.
Teşekkürler. Ne kadar hoş bir yer burası.
Güzel değil mi?
Evet, evet. Güzel tercih.
Ah be Esra, hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Kusura bakmayın geç kaldım, arabayı park ediyordum.
Son karşılaşmamızda sizinle pek iyi ayrılmamıştık. Sizi bir daha göreceğimi düşünmüyordum.
Aman efendim, koca insanlarız, ufak tefek sorunları büyütecek değiliz değil mi?
Daha açık konuşayım. Zerrin Hanım'la baş başa olmak istemiştim.
Kenan Bey, Hakan biraz ısrarcıdır. Bu huyuyla da beni çileden çıkarır çoğunlukla.
Biz karı koca çok ayrı hareket etmeyi sevmeyen bir çiftiz.
Bizde de bir söz verildi mi tutulur. Yarın akşam teknede baş başa olacağımızı umuyorum.
Öyle de olacak. Kenan Bey, biz zaten Hakan'la bu konuda mutabık kaldık değil mi Hakan'cığım?
Hakan Bey, kömürler de karınız da bana emanet. Bizde emanete hıyanet olmaz. Beni bilen bilir.
Vallahi beni de bilen bilir.
Ne kadar güzel böyle kendi aranızda konuştunuz, anlaştınız hemen. Hı? Kenan Bey, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hakan, ben kendimi koruyabilirim.
Ne kovalıyorsun lan sen?
Bırak omuzumu, kaybol buradan.
Oldu, başka emrin var mı? Ben yok olayım buradan, sen de bu kızla rahat rahat takıl ya.
Şşş, Cihan ne oluyor?
Bu adam kim?
Kenan Bey, bu adam benim...
Bu adam e, Zerrin'in büyük abisi efendim. Kendisi öfke kontrolüyle ilgili bir tedavi görüyor ama tedaviye de karşılık vermiyor gördüğünüz gibi.
Ne diyorsun birader sen?
Ee, abi bir şey soracağım. Sen ilaçlarını aldın mı?
Ne ilacı kızım ya?
Eyvah. Ee, Kenan Bey kusura bakmayın. Biz bir iki dakika dışarıda hava alalım. Gelir misin?
Ya.
Cihan buraya gel.
Çok affedersiniz Kenan Bey, yani evlendiğimizden beri böyle adam beni de bir türlü kabul edemiyor, durmadan bir sorun çıkarıyor.
Anlıyorum.
Oğlum biz görevdeyiz. Sen ne yapıyorsun lan?
Bak Esra, hamilesin diye bir şey söylemek istemiyorum ama...
Cihan beni delirtme. Cihan beni delirtme. O adam kim sen biliyor musun? Canımdan mı edeceksin beni ya? Bizi diri diri mezara gömer o herif. Anladın mı beni? Çek git buradan Cihan.
Ben anlamam.
Bu saatten sonra o herifle göreve falan çıkmıyorsun Esra.
Cihan sana buradan gerilir gerilir bir tane çarparım. Benim sinirim bozma, eve git akşam konuşacağız.
Esra.
Esra deme bana. Bak Cihan, çek git buradan, adamı kıllandırdın zaten kıllandıracağın kadar. Tamam mı? Hadi git. Hadi canım, hadi. Hadi. Allah seni kahretsin.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.